Nedim Şener, DEAŞ'ın Türkiye vilayeti. Bir hafta önce pazar günü İstanbul Sarıyer'deki Santa Maria Kilisesi'ne yönelik DEAŞ'lı teröristlerin gerçekleştirdiği terör saldırısı kriminal açıdan aydınlatıldı. Biri Tacikistan, diğeri Rus kimlikle iki teröristle işbirliği yapan ya da olayla ilişkili olan çok sayıda kişi yakalandı. Saldırı girişim anı ve sonrası tüm yönleriyle aydınlatılırken olayın öncesi tartışılmaya devam ediyor. Bu teröristlerin ve aynı operasyon kapsamında yakalanan kişilerin büyük bölümünün yasal yollardan Türkiye'ye girmiş olması, oturma izinlerinin bulunması DEAŞ terör örgütü tehlikesinin çok önemli bir boyutunu oluşturuyor. Yalnız kurtlara dikkat! Milli İstihbarat Teşkilatı, Emniyet Genel Müdürlüğü ve Jandarmanın kesintisiz 10 yıldır verdiği büyük mücadele sonucu Türkiye'de eylem yapma kapasitesi azalsa da son olayda olduğu gibi asıl önemli tehlikenin ismi hiçbir adli dosyada yer almayan, günlük hayatına devam eden Yalnız Kurt adı verilen saldırganların harekete geçmesi olduğu görüldü. Adalet Bakanlığı ve Emniyet Genel Müdürlüğü Terörle Mücadele Dairesi'nin rakamları hem Türkiye'deki endişe verici DEAŞ varlığını hem de bu terör örgütüne karşı verilen mücadelenin büyüklüğünü gösteriyor. 21.772 gözaltı. DEAŞ'ın 2014 yılında sözde halifelik ilan ettiği, 2019'da da Türkiye'yi sözde vilayetler arasında saydı. Türkiye ise 2014 itibariyle DEAŞ'e karşı büyük bir mücadele başlattı. Milli İstihbarat Teşkilatı DEAŞ'ın hem yurt dışı lider kadrosu hem Türkiye'deki yapılanmasına yönelik çalışmalar yürütürken Emniyet Terörle Mücadele Dairesi Başkanlığı DEAŞ hücrelerine yurt içinde adeta nefes aldırmadı. Savcılıkların ve mahkemelerin serbest bırakmasına karşın takibi bırakmayan ve kesintisiz operasyon yapan TEM Dairesi 2014'ten 2023 yılı sonuna kadar 10 yılda 21.772 kişiyi gözaltına aldı. Bunların 6.021'i tutuklandı. Adli işlem yapılan 38.000 kişi. DEAŞ üyelerine yapılan operasyonlar süreç içinde örgüte yardım yataklık, örgüt propagandası, terör finansmanı gibi suçları da kapsadı. Nitekim Adalet Bakanlığı'nın verilerine göre 1 Ocak 2014 ile 1 Şubat 2024 arasındaki 10 yıllık dönemde 31.455 dosya kapsamında gözaltı operasyonu yapılmayanlar dahil 38.473 kişi hakkında adli işlem gerçekleştirildi. 2235 dosyada 3316 kişi hakkında mahkumiyet kararı verildi. 3531 dosyada 6687 kişi ise beraat etti. 3896 kişi hakkında adli kontrol uygulaması devam ederken 1196 dosyada 2264 kişi hakkında ise kovuşturma devam ediyor. Hapiste 1054 DEAŞ'lı var. Şu anda cezaevlerinde bulunan DEAŞ'lı sayısı sadece 1054. Gözaltına alınanların %75'i serbest bırakılmasına, her türlü suçtan ve ilişki ve irtibattan kaynaklı olarak DEAŞ'tan hakkında adli işlem yapılan kişi sayısı 38.473 kişi olmasına, 3316 kişinin mahkum olmasına, bunlardan da yalnızca 1054 kişinin hapiste olmasına rağmen emniyet ve MİT takipten vazgeçmiyor. Bu nedenle üst üste operasyonlardan bunalan DEAŞ Türkiye yapılanması taktik değiştirdi.
2019'dan 2021'e kadar sözde vilayet olarak tanımladığı Türkiye yapılanmasını sözde tabur seviyesine düşürdü. Örgüt hücrelerinin deşifre edilmesi nedeniyle örgütün Horasan vilayet yapılanması hücreleri devreye sokuldu. Bunda milat, DAEŞ sözde eski Türkiye vilayeti sorumlusu Kasım Güler'in 2021 yılı Nisan ayında MİT Başkanlığı tarafından Suriye'de yakalanıp Türkiye'ye getirilmesi oldu. Güler'in ifadeleriyle DAEŞ'in sözde Türkiye vilayeti yapılanması ve yapılanmanın bağlı bulunduğu Faruk Ofisi'nin faaliyetleri deşifre edildi. Ardından DAEŞ'li sözde esir ve şehit ailelerine yardım eden örgüt mensupları ve ardından da 2022 yılı Şubat ayında DAEŞ'in sözde Türkiye valisi Abu Umar al-Zarkavi kod adlı Basar Hamo ve sözde Türkiye vilayeti mensupları yakalandı. En önemlisi ise 29 Nisan 2023'te DAEŞ sözde lideri Ebu Hüseyin el-Hüseyni el-Kureyşi Suriye'de MİT tarafından öldürüldü. Tabur olarak değiştirdi. MİT çalışmaları sonucunda örgüt tarafından öncelikle Türkiye Vilayeti isminin Selman-ı Farisi taburu olarak değiştirildiğini belirledi. Örgütün özellikle yabancı uyruklu şahıslara Türkiye'ye yönelik faaliyetlerde görevler verildiği tespit edildi. Nitekim İsrail-Filistin arasında 7 Ekim'de başlayan çatışmalar sonrasında örgüt yönetiminin Türkiye'de sinagog ve kiliselere yönelik eylem talimatı verdiği belirlendi. Emniyetle koordineli olarak gerçekleştirilen operasyonlar neticesinde Selman-ı Farisi taburu unsurları yakalandı. MİT ve Emniyet'in DAEŞ'in Türkiye vilayet yapılanmasını çökertmesi ve Selman-ı Farisi taburunu deşifre ederek eylemlerini önlemesi sonucunda örgüt, Afganistan merkezli DAEŞ Horasan vilayet yapılanmasını harekete geçirdi. Hukuk ve göç politikası. MİT Başkanlığı'nın yaptığı istihbari çalışmalar sonucunda Santa Maria İtalyan Kilisesi'ne 28 Ocak'ta gerçekleştirilen saldırının failleriyle birlikte bağlantılı sözde Horasan vilayeti unsurları, yapılanmaya ait sözde misafirhanelerle Horasan Vilayeti İstanbul sorumlusu ve birlikte hareket eden şahıslar tespit edildi. Horasan vilayet yapılanması unsurlarının üzerindeki güvenlik baskısını azaltmak için yabancı plakalı araçlar kullandıkları, internet tabanlı uygulamalar üzerinden haberleşmeye önem verdikleri belirlendi. DAEŞ'in sözde Horasan vilayetinin adam kazanma, finans ve lojistik faaliyetlerine darbe vuruldu. Türkiye için önemli bir tehlike olan DAEŞ'le mücadelede emniyet, MİT dahil güvenlik birimleri etkili mücadele ediyor. Ancak yasal alandaki boşluklar, savcılık ve mahkemelerin kararları risk yaratıyor. Gözaltına alınan ya da tutuklanıp serbest bırakılanların tekrar eylemde yakalanması bunu gösteriyor. Ama asıl önemlisi Türkiye'deki göç politikasının her yönüyle baştan aşağı gözden geçirilmesi gerekiyor.